2018 yılı sözel bölüm İngilizce sorularını çözmeye başlıyoruz arkadaşlar. LGS'ye hazırlanırken biliyorsunuz sözel bölümde 50 soru var. 20'si Türkçe, 10 tanesi İngilizce. Totalde 50 soruya 75 dakika gibi bir süre tanınıyor. Ve bu süre içerisinde 10 soru İngilizceye 15 dakika gibi bir süre ayırmanız yeterli olacaktır. 2018 sorularına bakıyoruz. Birinci ve dördüncü soruyu en iyi cümleleri tamamlayacak en iyi seçenekle doldurun diyor. Birinci soru Jordan'ın cümleleriyle başlıyor. My cousin Mary feels worried if she is offline even for a few hours. I think she diyor ve bırakıyor. Kuzeni Mary birkaç saat bile offline olduğunda nasıl hissediyor? Gergin hissediyormuş. Onun nasıl olduğunu düşünüyor Jordan. Bakalım. I think she is. Düşünüyorum ki o is a real, real internet addict. Gerçek bir internet bağımlısı. Beklediğimiz şık bu zaten. Hates social networking sites. Sosyal iletişim ağlarından nefret ettiğini düşünüyorum diyor. Böyle bir şekilde tamamlayamayız. Neden? Çünkü birkaç saat bile offline olsa, çevrim dışı olsa rahatsız hissediyormuş. C şıkkına bakalım. Gets bored, sıkılır. When she uses the net. İnterneti kullandığında sıkılır. O zaman internete bu kadar bağlı olmazdı. D şıkkına bakıyoruz. Dislikes spending long hours on the net. İnternette uzun saatler geçirmekten hoşlanmaz. Ama cümlede ne diyor? Birkaç saat bile online olmasa, çevrim içi olmasa rahatsız olur. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı. İkinci soruya bakıyoruz. Kevin ve Kate arasında geçen bir diyalog. Yine aynı şekilde diyaloğu tamamlayacağız. Bakalım, what type of cities do you like most? Historical or modern? Ne tarz? What type of? Ne tarz şehirleri en çok seversin? Historical mı? Modern mı? Historical cities are my favorite. Favorite'ı 5. sınıfta öğrendiniz zaten. Historical cities are my favorite because. Tarihi şehirler benim favorimdir çünkü. Olumlu bir şey söylemesi lazım. Çünkü sevdiğini söyledi. Bakalım şıklarda hangisi olumlu bir şey söylüyor. I don't find them exciting. Onları heyecan verici bulmuyorum. Hayır, negatif bir şey söylüyor. Their architecture is fascinating. Onların mimarisi büyüleyici. Yani olumlu bir şey söylüyor. They are not impressive enough. Onlar yeterince etkileyici değil. Yine olumsuz bir şey söylüyor. Modern cities are more interesting. Modern şehirler daha ilginçtir diyor. Yine historical cities ile ilgili olumlu bir şey söylemiyor. Cevabımız Bursa.
Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Yine bir diyalog tamamlama sorusu. Mark ve Sarah arasında geçen bir diyalog. Okuyalım. Mark, I'm going to see my sister in the afternoon. Would you like to come with me? Kız kardeşimi akşam üzeri göreceğim. Benimle gelmek ister misin? Why not? Neden olmasın? Devam ediyor ve Mark cevap olarak diyor ki in front of the cinema. Sinemanın önünde. İlk söylediği şey çok önemli. Neden? Çünkü bunun cevabını direkt burada verecek. We want to watch the movie together. Biz filmi beraber izlemek istiyoruz. Neden olmasın? Bir şey soracak ve bu da bir mekan söyleyecek. Dolayısıyla sorumuzun ne içermesi gerekiyor? Soru kelimesi olarak where'i içermesi gerekiyor. Yine de sorulara bakalım. Who will you go out with? Kiminle dışarı çıkacaksın? Sinemanın önünde. Saçma. What are you going to buy? Ne satın alacaksın? Sinemanın önünde. Saçma. What time will you go there? Saat kaçta oraya gideceksin? Sinemanın önünde. Yine saçma. Where are you going to meet? Nerede buluşacaksın? Sinemanın önünde. Mantıklı olarak cevabımız Denizli. Dördüncü sorumuza bakıyoruz. Yine bir diyalog tamamlama sorusu. Erika ve Laura arasında geçen bir diyalog. Hi Laura, how are things? I feel terrible because Paul has had a bad accident. He has been in the hospital for 3 days. Erika, Laura'ya nasıl gittiğini, işlerinin nasıl gittiğini sordu. Laura da I feel terrible, berbat hissediyorum çünkü Paul has a bad accident. Have an accident, kaza geçirmek. Paul bir kaza geçirmiş. He has been in the hospital for 3 days. 3 gündür hastanedeymiş. I'm sorry to hear that. Bunu duyduğuma üzüldüm. I'm sorry to hear that. Burada bir şey söylüyor. Cevabında thanks for your good wishes. İyi dileklerin için teşekkür ederim. Demek ki burada bir iyi dilek var. Bakalım hangi şıkkımızda bir iyi dilek var. Birinci soru zaten soru cümlesi. Otomatikman gider ama çevirelim. Do you need any help? Yardıma ihtiyacın var mı? Teşekkür, iyi dileklerin için teşekkür ederim. Bu bir dilek değil. I read the news on the net. İnternetteki haberleri okudum. İyi dileklerin için teşekkür ederim. Hayır. What's wrong with him? Onun sıkıntısı ne? Sorunu ne? İyi dileklerin için teşekkür ederim. Hayır. I hope, umarım. He gets better soon. Get better, iyileşmek. Umarım o bir an önce iyileşir. İyi dilek budur. Doğru cevabımız Denizli. Beşinci sorumuza bakıyoruz. Beşinci soruda which place would she prefer to visit diyor. Nereyi ziyaret etmeyi tercih eder? Bakalım Carla ile ilgili bize ne bilgi vermiş. Carla loves wearing trendy clothes. Trendy kıyafetleri giyinmeyi sever. So, bu yüzden she spends a lot of money on them.
Birçok para harcar onlar için. Bu yüzden onlara birçok para harcar. Kıyafet alabileceğimiz neresi var? Amusement Park neresiydi? Bakıyoruz. Luna Park. Hayır. Space Museum, uzay müzesi. Saçma. Shopping Center, alışveriş merkezi doğal olarak. Sinema. Sinema yanlış. Altıncı sorumuza bakıyoruz. Altıncı sorumuzda yine resimli bir soru. Gözünüzü korkutmasın. Yukarıda bir liste var. O da gözünüzü korkutmasın. Madde madde verilmiş zaten. Anlaması kolay bir yapı. Madde madde verildiğinde çok daha kolay anlaması sizin için. Sorunun köküne bakıyoruz ilk önce. Yukarıya hiç dikkatimizi dağıtmıyoruz. Daha önce de dediğim üzere önce sorunun kökü. Which picture shows the last step of the recipe? Hangi resim yemek tarifinin, recipe yemek tarifi last step'ini, son adımını gösterir diyor. Hepsine bakmamıza gerek yokmuş. Bakın, iyi ki burayla vakit kaybetmemişiz. Tabi vaktiniz çok dar değilse yine de tamamını okumak iyidir. Ama ilk önce soru kökünü okursanız neye bakacağınızı bilirsiniz. Size sayıyla ilgili mi bir şey soruyor, bir şeyin numarasını mı soruyor? Mesela o zaman çok daha kolay. Direkt sayıyı bulacaksınız, tarayacaksınız. Atıyorum bu yemek tarifinde kaç tane yumurta kullanılıyorsa atıyorum. Onu da sorabilir. Siz tek bakışta bunu bulabilirsiniz. Veya bir tarih soruyor olabilir. Tek bakışta bulabilirsiniz. İlk önce sorunun köküne baktık. En son adımı soruyor bize resimli olarak. Son adıma bakacağız en son. Okuyalım, ben yine çevireyim size. Domates salatası. Wash some tomatoes, onions and parsley. Birkaç domates, soğan ve maydanozu yıka. Cut the vegetables into small pieces. Sebzeleri küçük parçalara böl. Put the vegetables in a bowl and mix them. Sebzeleri bir kaseye koy ve karıştır. En sonunda add some olive oil. Biraz ne ekle diyor? Olive oil. Zeytinyağı ekle. Bakalım hangisi? Hangisi zeytinyağı ekliyor olabilir? Burada zeytinyağını ekliyor. Burada sebzeleri yıkıyor. Burada dilimliyor ve burada da karıştırıyor. Cevabımız Adana. Yedinci sorumuza bakıyoruz. Yeniden bir resimli soru sormuşlar. 2018 soruları aslında nispeten kolay gibi geldi bana. Bakıyoruz sorunun köküne. Which picture shows the activity that Sam prefers doing? Sam'in tercih ettiği aktiviteyi bulacağız. Cümleye bakalım. Sam always prefers doing activities with his friends outside. Ne demek outside? Dışarıda. Arkadaşlarıyla aynı zamanda with his friends. Arkadaşlarıyla dışarıda yapacağı aktiviteleri severmiş. Şimdi fotoğraf çekmek outside. Evet, outside ama yanında arkadaşları yok.
B'ye bakalım. Yemek yapmak içeride yapılan bir aktivite. Dolayısıyla bu da değil. Ceyhan'a bakıyoruz. Dışarıda arkadaşlarıyla yürüyor. Cevabımız Ceyhan. Son aktiviteye bakıyoruz. Kütüphane gibi bir yerde bilgisayar başında arkadaşlarıyla takılıyor. Bu da inside. Dolayısıyla cevap Ceyhan. 8. soru. Yine resimli bir soru. Sorunun köküne bakıyoruz. Her zaman dediğim gibi bu kısmı atlıyoruz. Önce sorunun kökü. Which picture shows a chore in Jane's to-do list? To-do list bir ya da ikinci ünitede öğrendiğimiz bir kelime. Yapılacaklar listesi demek. Jane'in yapılacaklar listesinde gösterilen, söylenilen işlerden birisini seçeceğiz buradan. Aşağıdaki resimlerden hangisi Jane'in to-do listesini gösterir diyor. Bakalım. Do the laundry, çamaşırları yıkamak. Make the bed, yatağı yapmak. Çamaşırları yıkayan var mı bakalım burada. Çamaşırı ütüleyen var, yıkayan yok. Make the bed, yatak yapan, o da yok. Take out the garbage, çöpü dışarıya çıkaran bakıyoruz. Yok. Dust the furniture, bakıyoruz. Burada tozlar alınıyor. Demek ki cevap Bursa. Dokuzuncu sorumuz bir paragraf sorusu. Paragrafımız çok uzun değil, resmimiz büyük, gözümüzü korkutacak bir şey yok. Yani kocaman soruyu küçücük bir yere de sığdırabilirdi aslında. Bu kadar gözümüz korkmazdı eğer resimli olmasaydı. Sorunun kökünde ne istediğine bakalım ilk önce. Larry tells us about. Bize şununla ilgili bir şeyler anlatıyor. Bakalım. My trip to Paris demiş zaten. Paris'e seyahatini anlatıyor. Detaylara bakalım şıklara gitmeden önce. Çünkü şıklara bakıyorum. His next flight diyor. Bir sonraki uçuşunu söylüyor diyor Paris'e. Öyle olup olmadığını okumadan bilemeyiz. Bakalım. Hi friends, welcome to my blog. You know I was in Paris last weekend. You know I was in Paris last weekend. Ne zaman? Geçen hafta sonu Paris'te olduğumu biliyorsunuz. On my first day of trip. Seyahatimin ilk gününde, yani cumartesi ne yapmış? I visited Louvre Museum. Louvre Müzesi'ni ziyaret ettim. I even took a photo of Mona Lisa's painting. Hatta Mona Lisa'nın resminin bir fotoğrafını çektim. Yine cumartesi. Bu da cumartesi. On Sunday, pazar günü I visited the Eiffel Tower. Pazar günü Eiffel Kulesi'ni ziyaret etmiş. Watching Paris from the top of the Eiffel Tower was very exciting for me. Eiffel Kulesi'nin tepesinden Paris'i seyretmek çok heyecan vericiydi diyor. Wait for my new trips to new places. Until then, bye. Benim sonraki seyahatlerimi, sonraki yerlere yapacağım diğer seyahatleri bekleyin. O zamana kadar hoşça kalın demiş. Bakalım bize ne ile ilgili bir şeyler anlatmış. Düşünürsek zaten Paris'le ilgili mekanlardan bahsetmiş. His next flight to Paris. Paris'e bir sonraki uçuşundan bahsetmemiş bize.
Taking photos from the Eiffel Tower. Eiffel Kulesi'nden ne yapmıştı? Eiffel Kulesi'ni ziyaret ettim. Kule ile ilgili söylediği şey şu. Ziyaret etmiş. Paris'i yukarıdan, Eiffel Kulesi'nin yukarısından seyretmek harikaydı. Ama fotoğraf çektim demiyor. The History of the Louvre Museum. Louvre Müzesi'nden tarihinden bahsetti diyor. Louvre Müzesi'nden nasıl bahsetmiş bakalım. Louvre Museum ziyaret ettim diyor Louvre Museum'u ve Mona Lisa'nın resminin fotoğrafını bile çektim diyor. Burada tarihle ilgili herhangi bir şey yok. Ne zaman kuruldu, nasıl kuruldu vesaire yok. Some well known, well known, iyi bilinen, meşhur demek. Some well known places in Paris. Paris'teki bazı meşhur yerlerden bahsetmiş diyor. Doğru mu? Evet, Louvre Müzesi'ni saydı. Mona Lisa'nın tablosundan bahsetti. Eiffel Kulesi'nden bahsetti. Dolayısıyla bize mekanları saydı. Doğru cevap Denizli. Evet, yine Larry demiş bırakmış. Dolayısıyla bakalım bizim için metin içerisinde bakaraktan doğru olan şıkkı bulacağız. Spend a week in Paris. Paris'te bir hafta geçirdi diyor. Ay, kalemimin kapağı kapandı. Evet, Paris'te bir hafta geçirdi diyor. Biz biliyoruz ki Paris'te sadece weekend'i geçirdi. Yanlış. Saw Mona Lisa's painting. Mona Lisa'nın resmiyle ilgili ne biliyoruz? Tablosuyla ilgili. Mona Lisa'nın tablosunun resmini çekmişti. Dolayısıyla görmüş olması lazım. I even took a photo of Mona Lisa's painting. Doğru gözüküyor. Took a photo of the Eiffel Tower. Eiffel Kulesi'nin bir resmini çekti. Bakıyoruz. Eiffel Kulesi'ni ziyaret ettim. Paris'i Eiffel Kulesi'nin tepesinden seyretmek şahaneydi diyor. Ama fotoğrafını çektim demiyor Eiffel Kulesi'nin. Visited the Louvre Museum on Sunday. Pazar günü Louvre Müzesi'ni ziyaret etti diyor. Louvre Müzesi'ni hangi gün ziyaret etmişti? On the first day of my trip, yani cumartesi, I visited the Louvre Museum. Cumartesi günü Louvre Müzesi'ni ziyaret ettiğine göre doğru cevabımız bu da değil. Bursa, Mona Lisa'nın resmini gördüm diyor. 2018 soruları bol resimli sorularmış baktığımıza göre. Oldukça da kolay sorular. Arada kalabileceğiniz, çok çeldiricisi olan bir soru yok. Resimler olduğunda birazcık korkuyor öğrenciler. Cesaretiniz kırılmasın. Sorulara dikkatlice bakın. Soru kökünü her zaman dikkatlice okuyun. Burada yoktu çeldirici ama soru kökünde olumluk yapımı var, olumsuz yapımı var. Buna dikkat edin. Bir de resimlerle, paragraflarla çok vakit kaybetmeyin. Sizden ne istendiğine bakın. Başarılar diliyorum. Kolay gelsin.